Kaynattığımız sütleri bir gün bekleterek yüzeyinde kaymak oluşmasını sağladıktan sonra o kaymakları güzelce kaplarda topluyoruz. Daha önceden topladığım kaymakları dondurmuştum. Yeni yaptığım kaymaklar. Ee, ben bir sefer tereyağımı yaptım, gördüğünüz gibi şöyle taptazecik bir tereyağı topağı hazırladım. Şimdi size nasıl yaptığımı, kolaylığını göstereceğim. Şu anda kabım biraz yağlı. Yağlı olduğu için kusura bakmayın. Önce bir kere, birkaç kere yaptığım için. Normal evde kullandığımız her zamanki makinemizin içine kaymağımızdan yerleştireceğiz. Koyduktan sonra kaymağımızı çok azıcık bir e, su ekleyebiliriz çok katıysa. Eğer katı değilse önce bir blenderdan geçirip, doğrayıcıyı geçirip ondan sonra su ekleyeceğiz. Ben şu anda bir makinede deneyeceğim kapağını kapatıp. Bu şekilde kapağını kapattıktan sonra bir kere denemesini yapmak istiyorum. Makinenizi e, böyle bir süre çalıştırıp dinlendire dinlendire yapın ki şu kısmı motor ısınarak makinenize zarar vermeyin. Şöyle şimdi açıp göstermek istiyorum size. Şöyle katı bir kıvama geldi. Çok az miktarda su ekleyeceğiz buna. Çok az bir şey su eklemeyi düşünüyorum. Evet, bu kadar su ekledikten sonra bir kere daha geçireceğiz. Şöyle krema kıvamını aldığında korkmayın. Ee, bunu iyicene makineden birkaç dakika, beş dakika kadar çektikten sonra tereyağı haline gelecektir. Blender'dan geçirdikten sonra, ki blender dediğim şey doğrayıcıdan, gördüğünüz gibi tereyağı topakları oluşmaya başladı. İçine bir miktar su koymuştum. Gördüğünüz suyu da ayrışmaya başladı. Bunu iki dakika daha çevirdikten sonra tereyağım hazır olacak. Evet, tereyağım hazır. Bunu şöyle daha önce de yıkadığım aynı suyun içine şöyle seriyorum. Şöyle düz bir e, ahşap kaşıkla yapıyorum ben. Elimi sürmeden yapmak istiyorum. Bunu içine boşaltmamız gerekiyor. Aynen. Kabımızı şu anda tek elle yaptığım için zor oluyor benim için. Ee, içine döküyoruz. Yıkama kabına döktüğümüzü şimdi izlerseniz tereyağını bir şekilde yoğurup, isterseniz elinizde tutabilirsiniz ama ben şu şekilde ayranını dediğimiz kısmını suya vererek yıkama işlemini yapıyorum. Şu şekilde Tereyağını birleştiriyorsunuz. Hem de içini yıkamış oluyorsunuz. Böyle ayranlı bir su oluşacak. İyicene topaklayacağız onu. Şimdi tek elle yapamadığım için arada bir telefonu bırakıp iki elle yapıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle topakladıkça tereyağım ortaya çıkıyor şöyle. Benim e, blenderımın doğrayıcısı küçük olduğu için, en küçüğünden olduğu için çok yapamıyorum. E, bu boyutta bile şu kısımdan yarısından fazla, yarısına bile gelmemek lazım. Çünkü çevirmiyor. Çevirmeyince de yapamıyorsunuz. Sizinkisi daha büyükse daha çok koyabilirsiniz. Tek seferde yaptığınız tereyağınız daha çok olur. Ya da e, ekmek e, hamur yoğurma kabınız varsa, ekmek dedim pardon, hamur yoğurma kabında çok daha kolay da yapabilirsiniz. O makineler büyük olduğu için daha iyi alacaktır. Evet, tereyağımızı soğuk suda güzelce yıkadıktan sonra böyle toparlıyoruz. Top top yaptıktan sonra ben tabağa alacağım onu da ki orada suyu iyicene aksın ve dursun, beklesin diye. Gördüğünüz gibi tabakta birkaç saat bekledikten sonra iyicene donacaklar. Burada daha öncesinde yapmış olduğum taze tereyağlarım var. Mis gibi. Umarım siz de denersiniz. Afiyet olsun.